Uzman diyetisyen Tülin Alp. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Nasılsınız?
Sağ olun, biz de çok iyiyiz. Keyfimiz yerinde. Ee, şimdi bize bugün ne anlatacaksınız? Çay diye bir başlık gördük.
Evet, çay.
Çayın nesi?
Çaylar.
Çaylar, siyah çay mı, bitki çayı mı?
<laughs> Efendim isterseniz hepsinden şöyle bir başlık katalım. Sonra sağlıkla ilişkilisine.
Peki, bir genel bir bilgi verin bize çayla ilgili.
Tamam. Ee, çay e, organik bir içecektir. Dünyanın üçte ikisi çayı tüketmektedir. Bu da çok büyük bir rakamdır e, sevgili Ender. E, yeşil çay, siyah çay ve oolong çay olmak üzere e, ticari bir forum sınıflanması vardır. İsterseniz biraz bahsedeyim.
Tabii.
E,
Şimdi halkımızın genelde farklı çay zannediyorlar. Beyaz çay, yeşil çay ve siyah çayı. Halbuki üçü de aynı bitki. Camellia sinensis bitkisi.
tabii ki, tabii.
Aradaki fark bir de bir hafif bir harmanlama sırasında değişiyor.
Toplama, hasat. Evet, evet.
Onu bir anlatalım mı? Ne oluyor da işte beyaz çay nasıl yeşil çay ve o nasıl siyah çaya dönüşüyor?
Tabii ki. Evet. Şöyle, yeşil çay fermente olmadan toplanır.
Mayalanmadan. Evet.
Mayalanmaz, fermentasyon yoktur. Ee, bitkinin, çay bitkisinin tepe tomurcukları ve ilk sıradaki topur, tomurcuklar hasat edilir ve toplanır. Oolong çay bu e, yarı fermentasyon, yani yarı mayalanma vardır. Siyah çay tamamen farklıdır, tam bir fermentasyon.
O yüzden de renk değişiyor, koyulaşıyor.
Evet, ferment.
Siz galiba iyi bir çay tiryakisiniz aynı zamanda, değil mi?
E, toplum olarak biz çay tüketiyoruz ama siyah çay değil mi daha genelde?
Siyah, siyah çay da yararlı. Onda da antioksidan var. Hatta meme kanserine kadar yararlı.
Evet.
Fakat e, yeşil çayda siyah çaya göre beş misli daha çok antioksidan var.
Ama sanırım hepsinin bir limiti olması gerek değil mi? Çünkü gün boyunca devamlı içmek mi iyi? Yani mesela üç tane, dört tane neyse yeşil çay için de hep böyle konuşulur ya. Hani dört beş tane.
Buyurun efendim.
Efendim şöyle, e, evet, evet.
Çok güzel bir herkesin sorduğu bir soruyu sordu Bennu Hanım.
Şöyle, siyah çay ve yeşil çayı kaç bardak içelim derseniz günde ben beş altı bardak öneririm.
Her ikisinden de.
Yeşil, evet, her ikisinin toplamda.
Toplamda. Bir dakika, bardağı da söyleyelim. Kupayla içen var, çay var.
Evet, evet, bar, bardağın miktarı çok önemli.
Ajda bardak içen var. Evet.
iki yüz mililitre, iki yüz ile iki yüz yirmi mililitrelik bir fincan.
Çay fincanı.
Çay fincanı. Bunu, evet efendim, beş altı tane.
Dan beş altı tane. O zaman bak Rizeliler, Trabzonlular, <laughs> Artvinliler kurtardınız. Öbürkünden o zaman on, on, on bardak ediyor. Yani ince belli.
Evet. Şimdi neden beş altı bardak önerdim ki? Bunu da bir açıklayalım isterseniz. Efendim kafein vardır biliyorsunuz e, çayda. Kafein iki yüz mililitrelik bir bardakta otuz miligramdır.
Evet.
beş bardakta üç kere yüz elli gram.
Olur. Bize e, otoritelerin kafein, en sağlıklı kafein miktarı üç yüz miligram. üç yüz miligramı aşmayın deniyor. Onun için biz de e, kafein miktarını aşmamak için
Peki. Kafein miktarı. Bu arada kafein kahvedeki adı. Aynı madde çayda tein adını alıyor.
evet,
Tein ve kafein aynı maddedir.
evet,
Şimdi uzman diyetisyen Tülin Alp diyor ki ince belli bardaklarla on tane, çay fincanıyla beş altı tane, büyük kupalarla da herhalde üç dört, üç dört tane gibi içebilirsiniz diyor.
dört civarı.
Bu arada rekor Necati Şaşmaz'daymış.
Evet.
Necati Şaşmaz <laughs> günde kaç bardak içiyormuş biliyor musunuz çayı? Şimdi rejiden söylediler kulağıma. seksen bardak içiyormuş Necati Şaşmaz.
Uuu, ama çok fazla.
Evet.
Wow.
Su içmiyor demek ki kendisi.
Ee, herhalde açık içiyordur. Ben Erzurum'un e, Kırık nahiyesinde, İspir ilçesi Kırık nahiyesinde mecbur hizmetimi yaptım. İlk gördüğümde çok şaşırmıştım. Bütün gün sobaların üstünde veya o tandır diyorlar, orada ısınıyorlar. Sürekli bir sıcak su kaynıyor ve devamlı çay. Akşama kadar çay içiyorlar. Bir de kıtlama diye şekerleri var böyle uzun uzun. Makasla e, kıtlama şekeri, makas şekeri. Ağızlarına bir tane şeker alıp o bir şekerle yedi sekiz tane çay içiyorlar. Şu kadarcık kıtlama şekeriyle. Ben gittiğimde öğrenci işi diyorlardı bana. Kaşıkla şeyle, hani birazcık kendiniz orada <laughs> şey hissediyorsunuz, kötü hissediyorsunuz. Hakikaten şu kadarcık şekerle peş peşe altı yedi tane çay içiyorlar. Kıtlama diye dilin üstüne koyuyorlar.
Çok yoğun.
Aşırı sert bir şeker ama o da tabii sağlıklı.
Ee, çok sert bir şeker Bennu Hanım. O kadar erimiyor. Yalnız onların içtiği çaylar çok açık. Çok açık
Hmm.
Ha, çok açık mı içiyorlar?
çay içiyorlar. Çok açık. Erzurum'da çok açık içiyorlar. Erzurum'dan Rize'ye gittiğiniz zaman çarpıntınız tutuyor. O kadar koyu içiyorlar ki böyle akşama kadar çarpıntı tutuyor. Peki çay nasıl hazırlanmalı?
Evet.
Doğrusu nedir?
Çay hazırlanması sırasında ülkelere, toplumlara göre değişmektedir. Çay hazırlanışı.
Sizin öneriniz sağlık açısından
E, sağlık açısından benim önerim e, çayın e, çok fazla, çok yoğun olarak kaynatılmamalı.
çok yoğun kaynatılmıyor. Yani haşlama yöntemiyle mi yapılmalı?
Evet. Haşlama yöntemiyle yapılır. Avrupa'daki batıya gidildikçe bu hep haşlama yöntemiyle olur sevgiler.
E bizde de öyle değil mi? Demlikten üzerine kaynar su döküyoruz.
Ama bizde e, çay yoğun bir şekilde demlenir. Ama batıda böyle değildir. Batıda e, küçük poşetler vardır. Belirli suya, sıcak suya bu tek kullanımlık poşetler atılır. Bir iki dakika bekletilerek çay tüketilmektedir.
Bir dakika, bir dakika. Hanımlar siz çay profesörü sizlersiniz. Nasıl demliyorsunuz çayı? Şimdi o günde kim bilir kaç çay içiyorsun. Evet, nasıl?
Dur mikrofona, mikrofona konuşalım.
<laughs> Çaydanlığına suyu koyuyoruz. Çayı da üstüne koyuyoruz. O kaynıyor kaynıyor, iyice suyu kaynıyor. Ondan sonra demliyoruz.
Avrupa Avrupa anlamam ben. Çayı anam babam usulü demlerim diyorsun.
Avrupa Avrupa anlamam. He. Güzel bir, o da güzel bir demleni. Misafirlere getiriyor, içiyoruz.
Oh vallahi canım çekti.
Yani ben çay tirik.
Ben iyi çay demlerim diyen var mı aranızda? Ben arkadaki hanımefendiye verir misin mikrofonu?
Evet. Benim çayımı çok severler.
Peki arkadaki hanımefendiye ver.
Önce ben suyu kaynatırım.
Tamam.
Küçük küçük çaydanlığa suyu suyu korum, üstüne çay atarım.
Sonra?
Sonra büyük çaydanlığa koyup kaynatmaya başlarım.
Ne kadar demlersin? Ama bak Tülin Hanım dedi ki çok uzun demlemek de iyi değil dedi.
Bir on on beş dakika suyla kaynatırım.
Peki aynı kullandığın çayı şimdi Tülin Hanım'a da soracağız aynı soruyu. Tekrar tekrar akşama kadar kullanıyor musun?
Yok, sadece bir defa, bir defa.
Dökerim, yenisini yaparım der.
İçiyorum, sonra döküyoruz.
Öyle Avrupa Avrupa'da beni bağlamaz, ben Türk usulü, anam babam usulü demlerim dersin.
Yok, yok, yok.
Afiyet şeker bal olsun. <laughs> Şimdi ne diyeceksiniz? Ee,
Efendim bu çok yoğun. Bizim ülkemizde çaylar çok yoğun demleniyor. Bu sağlığa biraz zararlı, bayağı zararlı.
çok koyu olmasın diyorsun.
Koyu olmamalı.
E ama demlikte yoğun olsun, onun altına suyla açabilir, açık koyabilir.
Olabilir tabii ki. Fincanın dilüe edilebilir, sulandırılabilir, miktar azaltılabilir, sütle karıştırılabilir.
Aa, benim annem sizi dinliyorsa aman hayatta, çünkü neden?
Bizi... <laughs>
Annem yıllarca mücadele etti. Annem böyle koyu simsiyah bir, anne ne yapıyorsun derdim. Aa bana karışmayın bu benim keyfim derdi. Zehir gibi içerdi çayı.
Evet.
Şimdi artık o da açık çay içiyor ama yıllarca ve sonradan öğrendik ki çay çok iyi bir antioksidanmış.
Hı hı.
Sadece siz diyorsunuz bol çay için, iyi demleyin, çok koyu içmeyin diyorsunuz.
Süper. Evet, evet. Çok iyi bir antioksidan.
Siz nasıl yapıyorsunuz çayı?
Ee, ben de tabii genel olarak <laughs> su kaynatılıyor ve Türk usulü ama e, çok da uzun süre bekletmiyoruz.
Türk usulü.
İçen içiyor, ondan sonra dökülüyor.
Peki. Ee, o çayı sonra mesela biraz sonra tekrar kullanıyor musunuz? Ve ne arayla döküyorsunuz, yeni çay koyuyorsunuz?
Ee, herkesin kalkış süresine bağlı olarak. Aslında mesela ben e, önden kalkmışım, yapıyorum çayı, ediyorum. Bir yarım saat sonra kapatıyorum. Ondan sonra bir saat sonra tekrar açıldığında o başka bir hal alıyor mu? Kimyasal olarak değişiyor mu?
Tabii, tabii.
Tekrar demlemek gerekiyor.
Antioksidanın gücü o kadar zayıflıyor.
Hmm. Ama bir zararı yok, sadece şifası azalıyor diyorsunuz.
Evet, evet.
Belki sabah kahvaltıda böyle bir yarım saat, bir saat olabilir ama mesela sabah demleneni akşamüstü
Evet,
Ay yok
kullanmayın diyorsunuz.
kesinlikle.
yok, o kadar da değil herhalde gerçekten.
Kesinlikle içmemek gerekir.
Doğru.
Yani yarım saat kaynadıktan sonra ben kapatıyorum. Daha devamı yoksa ya da uyuyan vardır evde.
O yüzden kapatıyorum. Devamı kaynadıkça başka bir hal yok.
Bennu Hanım, kansızlığınız var mı? Yok.
Ama ben öyle çok büyük bir çay düşkünlüğüm yok. Günde iki bardak sabah o da.
Oh, oh.
Ama tabii sette açık çaylarla hayata devam ediyoruz.
Çaydan. Aklınızda olsun, sizde kansızlık yokmuş ama çok koyu çay demir bağlı.
Bunu biliyorum, biliyorum.
Peki. Bu arada Tülin Hanım biliyorsunuz değil mi? Hani herkes yabancı çay alıyorsunuz daha makbul diye değil mi? İşte Acem çayı, Hint çayı, Seylan çayı, Kenya çayı vesaire. Türk çayı en sağlıklarından biri dünyada.
Evet.
Nedenini biliyor musunuz? Nedenini söyleyeyim size. Çünkü bu içtiğiniz çayların hep çoğu tropikal bölgelerde yetişiyor. Nem ve sıcak bir arada olduğu için ve on iki ay nemli ve sıcak olduğu için içinde maya, mantar ve küf üreme oranı çok yüksek. Sıcak tropikal bölge çaylarında. Oysa Türkiye'de Doğu Karadeniz'e kar yağdığı için kar birçok şeyi öldürüyor ve Türk çayına daha az kimyasal ilaç konması gerekiyor. O nedenle Japonya ve Türkiye'nin çayları sağlık açısından şu an çok makbul. Ee, ne diyeceksiniz buna?
Ben katılıyorum size sevgili Ender.
Türk çayına?
Gerçekten katılıyorum. Türk çayları
Sağ olasın.
e, bir, iyi bir antioksidan. Nemle, tabii ki çayın nem, fiziksel ve iklim şartları çok etkilemektedir.
Yani kar yağan bölgenin çayı daha az kimyasal katkı konduğu için, kar dondurduğu için e, dolayısıyla Türk çayı şu an dünyada yükselişte.
Evet. Evet. Doğru.
Çok güzel bir şey.
Kesinlikle, kesinlikle çok güzel.
Bu içtiğimiz nedir biliyor musunuz?
Nedir? İlginçmiş gerçekten.
Kombu çayı bu. Kombu canlı bir mantar türü. Bu bir probiyotik aynı zamanda. Bağırsaklarda daha uzun hmm. yaşamak, kansere karşı korumak için çok faydalı. Ve kombu çayı e, aynı zamanda normal çayın içerisine bunun e, kültürü konuyor. Birkaç gün içinde ürüyor. Şimdi bu hazır olarak yapıldı sanayide. Direkt bunu içebiliyorsunuz kombu çayını. Çok şifalı bir şey. Öyle.
Çok da güzel tadı filan,
Tadı güzelmiş gerçekten.
Buyurun.
aroması güzel.
Uzun, uzun ve sağlıklı yaşamın destekçilerinden biri.